Merhaba arkadaşlar. Şimdi trigonometrinin ilk konusuyla başlıyoruz. İlk konumuz derece, dakika, saniye dönüşümleri. Biz dereceyi bu şekilde gösteriyoruz arkadaşlar. Dakikayı bu şekilde, saniyeyi bu şekilde gösteriyoruz. bir derece altmış dakika, bir dakika altmış saniye. O zaman bir derece üç bin altı yüz saniye yapar. Dönüşümü yapalım hemen. İlk sorumuz dört derece on beş dakika yirmi üç saniye kaç saniyedir demiş. O zaman ben dereceyi saniye çevirmek için üç bin altı yüzle çarpıyorum. Burası on dört bin dört yüz geliyor böylelikle. on beş dakikayı da altmış ile çarpıyorum. Burası dokuz yüz yapıyor. Bir de yirmi üç saniyem varmış arkadaşlar. Burayı toplarsam on beş bin üç yüz yirmi üç yapar. on beş bin üç yüz yirmi üç saniyeymiş. Diğer ifademe geliyorum. on bir dak-, on bir bin iki yüz seksen üç saniye kaç derecedir, kaç dakikadır demiş. O zaman on bir bin iki yüz seksen üçü üç bin altı yüze bölüp dereceyi bulacağım. üç defa diyorum on bin sekiz yüz yapıyor. Çıkardım arkadaşlar. Burası böylelikle dört yüz seksen üç yaptı. Bu buldum üç derece. Şimdi ben buradaki kalan saniyeyi altmışa böleceğim arkadaşlar. altmışa böleceğim ki dakikayı böleyim. sekiz keresi dört bin, şey dört yüz seksen çıkardım, üç kaldı. Bu bizim dakikamız oluyor. sekiz dakika, en son kalan da arkadaşlar saniye olur. üç derece sekiz dakika üç saniyeymiş böylelikle. Şimdi gelelim toplama çıkarmamıza. Topluyorum arkadaşlar burayı, yetmiş üç saniye yapıyor. Ama yetmiş üç saniye diye bir gösterim olmaz. Buradan buraya arkadaşlar bir tane, yani şuraya arkadaşlar bir tane altmış saniye, yani bir dakika atıyorum. Buradan on üç saniye kalıyor böylelikle. Burası kırk bir yapıyor. kırk bir dakika yirmi beşe topladım arkadaşlar. altmış altı dakika yaptı. kırk biri yirmi beşe topladım. altmış altı dakika yaptı. Burada altmış altı dakika olmaz. Buradan bir tane altmışlık buraya veriyorum arkadaşlar. Burası sıfır altı dakika oluyor. Böylelikle burası otuz üç oldu. otuz üçte de otuz üç oldu. otuz üçte de onu topladım. kırk üç derece yaptı. kırk üç derece altı dakika on üç saniyeymiş. Çıkarma işlemimize gelelim. kırktan elli ikiyi çıkaracağım. kırk saniyeden elli iki saniyeyi çıkmaz arkadaşlar. Buradan buraya bir tane bir dakika, yani altmış saniye alıyorum. altmış saniye oldu arkadaşlar. altmış saniyeden bir aldım. Şeyde kırk saniyede burada vardı. Burası böylelikle yüz saniye yaptı. yüz saniyeden elli iki saniye çıkarsam kırk iki saniye yapar. Burada kaldı arkadaşlar on dokuz dakika. on dokuz dakika kaldı. on dokuz dakikadan otuz dakika çıkmaz. Buraya arkadaşlar altmış, altmış dakika alıyorum. altmış dakikayı da on dokuzu toplarsam yetmiş dokuz dakika yaptı arkadaşlar. yetmiş dokuz dakikadan da otuz saniye şey otuz dakikayı çıkarsam kırk dokuz dakika yapar. yetmiş, tekrar söylüyorum. Burası on dokuz dakikaydı arkadaşlar. Bir tane vermiştim buraya. Buradan bir tane aldım altmış etti sana yetmiş dokuz. yetmiş dokuzdan da otuz dokuz, otuzu çıkarsam kırk dokuz dakika yaptı. Burada kaldı on bir çünkü bir tanesini buraya vermiştim. on birden dokuz çıktı. iki derece kaldı böylelikle. iki derece kırk dokuz dakika kırk sekiz saniyeymiş arkadaşlar bu.
Şimdi A açısını vermiş. A açıyı üç ile çarpmam istemiş. O zaman hepsini arkadaşlar üç ile çarpmam lazım. Çarpıyorum. üç ile çarparsam on iki derece yetmiş beş dakika doksan saniye yapıyor. Ama yetmiş beş dakika ve doksan saniye olmaz arkadaşlar. Hemen buradan bir altmışlık bu tarafa veriyorum. Yani buradan bir otuz saniyemiz kalıyor. otuz saniye. Burası yetmiş altı oldu arkadaşlar. yetmiş altı oldu. Bir tane almıştım buradan. yetmiş altı oldu. Bir altmışlık çıktım buradan yetmiş altıdan. O zaman on altı dakika oldu. Burası da on üç de şey bir tane buraya verdim arkadaşlar. Çünkü altmışlık olunca on üç derece yaptı. üç ile çarpınca böyleymiş. Tekrar söylüyorum. üç ile çarptım dört derece. üç ile çarptım yetmiş beş. üç ile çarptım doksan. doksan olmaz. Bir tane altmışlık otuz oldu. yetmiş altı yaptı burası. Bir tane verdiğim için yetmiş altıdan altmışın bir tanesini bu tarafa verdim arkadaşlar. on altı kaldı. Burada da on üç derece yaptı. Şimdi buraya geldik. Burada da demiş ki B'yi üçe böl demiş. üçe bölmem için arkadaşlar on dokuz üçe bölünmez. üçe bölünen en yakın sayısını alıyorum. on sekiz derecedir. Mesela atıyorum burası yirmi altı olsaydı arkadaşlar üçe bölünen yirmi dört yapmaya çalışacaktım. Şimdi burayı on sekiz yaptığım an buraya arkadaşlar bir tane altmışlık veriyorum. Bir tane altmışlık verirsem burası seksen beş dakika yapar. Şimdi seksen beş dakika yaptı. Bu sefer bu üçe bölünmedi arkadaşlar. Bunu üçe bölünen en yakın sayı seksen dört. O zaman on sekiz derece seksen dört dakika yaptım. Bir tane altmışlık attım. Yani şuna bir tane altmışlık attım. doksan saniye yaptı. on sekizi üçe bölürsem altı derece. seksen dördü üçe bölürsem yirmi sekiz dakika. doksanı üçe bölürsem otuz saniye yapar arkadaşlar. Bu da böyleymiş. Devam ediyorum. Bir A B C üçgen iç açılarını A'yı vermiş, B'yi vermiş, bize C'yi istiyor. Ben şunu biliyorum. Bir üçgen iç açıları toplamı yani A artı B artı C'nin yüz seksen olduğunu biliyorum. O zaman A ile B'yi toplayacağım. yüz seksenden çıkıp ki çıkacağım ki C açısını bulayım. Şimdi A ile B'yi topluyorum. kırk ile yirmi beşi toplarsam altmış beş saniye yaptı. altmış beş saniye olmaz biliyorsunuz arkadaşlar. Hemen buradan bir tane altmışlı diğer tarafa atacağım. sıfır beş saniye oldu burası. Devam ediyorum. Burası on dört yaptı. on dört ile on ikiyi topladım. yirmi altı dakika yaptı. Buradan bir onluk gelmedi arkadaşlar. kırk iki ile altmış üç topladım. yüz beş derece yaptı. Şimdi ben bunu yüz seksen dereceden çıkacağım arkadaşlar. Bunu şöyle gösteriyorum. yüz yetmiş dokuz dakika arkadaşlar. Hani bir tane yüz seksen derece normalde şöyle göstermem lazım. sıfır sıfır dakika sıfır sıfır saniye göstermem lazım. Şimdi buradan bir tane derece buraya veriyorum. Burası altmış dakika yaptı. Bir tane de buraya vereceğim. Yani yüz yetmiş dört, yüz yetmiş dokuz derece pardon. yüz yetmiş dokuz derece elli dokuz dakika altmış saniye oldu arkadaşlar burası böylelikle. Şimdi bundan yüz beş derece yirmi altı dakika e, sıfır beş saniyeyi çıkaracağım. Çıkıyorum arkadaşlar buradan. Çıktım.
Burası böylelikle elli beş saniye yaptı. elli dokuzdan da elli dokuzdan da arkadaşlar yirmi altıyı çıkarırsam elli dokuzdan da yirmi altıyı çıkarsam ne olur? Hemen çıkarım. üç, otuz üç yapar. otuz üç dakika yaptı burası. Devam ediyorum. yüz yetmiş dokuzdan da yüz beşi çıkarırsam arkadaşlar yetmiş dört derece yapar böylelikle. yetmiş dört derece otuz üç dakika elli beş saniyeymiş C açısı. Bunu da bu şekilde buluyorum. Bu yazıda çıkabilecek bir soru tipidir arkadaşlar. Geçiyorum. Açı ölçü, açı dönüşümlerine. Biz şimdi iki tane derece açı birimini biliyoruz arkadaşlar. Bir dereceyi bileceğiz. Derece. Bir de radyan. Radyan. İki tanesini göreceğiz. Radyan. Pi'li olarak gösterilenlere biz radyan diyoruz arkadaşlar. Şimdi açı buradan sıfır dereceden başlıyor arkadaşlar. Biz buradan başlıyoruz. Pozitif yönlü gider ben bu açı. Saat yönünün tersine biz pozitif yönlü diyoruz. Bu tarafa gidip tam tur atarsam biz buna üç yüz altmış derece yapmış diyoruz ya da iki pi yapmış diyoruz arkadaşlar. Yani üç yüz altmış derece ile iki pi aynı şeyi ifade eder. Sadeleştirirsem yüz seksen derece pi yapar. Şöyle bir formülümüz var. Derece bölü yüz seksen radyan bölü pi. Şimdi bu formül hani bazen karıştırıyor arkadaşlar, aklına gelmiyor. Formül yerine şöyle yapabilirsiniz. Mesela altı yüz derece kaç radyandır diye sormuş. O zaman altı yüz arkadaşlar yüz seksene bölüyorsunuz, hemen altına yüz seksen yazıyoruz. Çarpı pi koyuyorsunuz radyana. Radyanla dönüştürmek demek pi olarak göstermek demektir. Her tarafı altmışa böleyim, altmışa böleyim on, altmışa böleyim üç. O zaman on pi bölü üç yaptı burası. dokuz yüz derece kaç radyandır? Tamam, hemen dokuz yüzü yüz seksene böleyim. Yanına pi'yi koyayım. dokuz yüzü yüz seksene böler iki tarafta beş yapar. Bura bir yapar. O zaman bu beş pi'ymiş arkadaşlar. iki yüz yetmiş derece kaç radyandır? iki yüz yetmişi ben hemen yüz seksene bölüyorum. Yanına pi yazıyorum. doksana böldüm üç, doksana böldüm iki. üç pi bölü ikiymiş iki yüz yetmiş. Bu önemli. Kullanıyoruz iki yüz yetmiş. Şimdi şey, e, radyanlı bir ifadeyi dereceye çevirelim. Biz buradaki pi yerine hemen yüz seksen yazıyoruz. on çarpı yüz seksen bölü üç. Sadeleştirdim altı. Çarptım arkadaşlar. altı yüz geldi burada. Zaten bakın burada da aynısı benzeri vardı. Hemen buraya yine aynı şekilde yüz seksen yazdım pi yerine. yüz seksene dördü sadeleştirdim. kırk beş. kırk beş ile de beş çarptım. iki yüz yirmi beş derece yapıyormuş arkadaşlar bu. Bizim en çok kullandığımız radyan ifadeleri pi bölü iki doksan derece, üç pi bölü iki iki yüz yetmiş derece arkadaşlar. Pi'miz yüz seksen derece, iki pi'miz de üç yüz altmış derece. Bunları çok kullanıyoruz. Bilginiz olsun. Devam ediyorum esas ölçümüze. Şimdi biz açımızı buradan başlıyor demiştik arkadaşlar. Burası pozitif yönlü açı demiştik. Bu tarafa da negatif yönlü açı demiştik. Burası sıfır dereceden başlıyoruz. Bu tarafa doğru gidiyoruz. Tekrar buraya geldiğimiz zaman üç yüz altmış derece ya da iki pi oluyor. Ama bazen mesela diyor ki bize dört yüz derecelik bir açıdan bahsediyor. dört yüz açı ne demek? dört yüz derecelik bir açı ne demek arkadaşlar? Ona bakalım. Şimdi biz normalde şuraya kadar üç yüz altmış, yani bir tur atınca buraya kadar üç yüz altmış. Demek ki üç yüz altmış turu atmışım. dört yüz olması için kırk daha gitmişim. Yani şöyle düşünürsem şuradan kırk derecelik bir açı daha gitmişim arkadaşlar.
Yani biz açının pozitif yönünü kırk derecelik bir esas ölçüsü varmış. Bunu da bulmak için ne yapıyorum ben? dört yüzü üç yüz altmışa bölüyorum. Bir defa diyorum üç yüz altmış, çıkardım kırk. Yani bu kalan bizim esas ölçümüz oluyor arkadaşlar. Bu kalan esas ölçümüz. Mesela dokuz yüzün esas ölçüsünü bulalım. dokuz yüzü üç yüz altmışa bölüyorum. iki defa yedi yüz yirmi yaptı arkadaşlar. Çıkardım yüz seksen kaldı. Yani demek ki dokuz yüzün de esas ölçüsü arkadaşlar yüz seksenmiş. Bu şekilde ifade ediyorum. dokuz yüzün esas ölçüsü yüz seksenmiş. bin yüz derecenin esas ölçüsünü sormuş arkadaşlar bize. bin yüz derecenin esas ölçüsü. O zaman bin yüzü ben ne yapacağım? üç yüz altmışa böleceğim. üç kere çarpıyorum. bin seksen yaptı. Çıkardım. yirmi kaldı. Demek ki arkadaşlar şu tur sayısı, yani üç kere tur atıyormuşum burada arkadaşlar. üç tur atıyormuşum. Bir de yirmi derece gidiyormuş. Yani şöyle bir yirmi derecelik bir gidiş oluyormuş şurada. Şuradan bir yirmi derecelik bir açı daha gidiyormuş. Bu şekilde ifade ediyorum arkadaşlar. Bunun gösterim şekli bu şekilde. Devam ediyorum. Şimdi bize negatif olarak verirse ne yapacağız? Mesela eksi yüzün esas ölçüsü. Şimdi eksi yüz demek bu tarafa doğru yüz birim gitmek demektir. Yani şurası doksan. Şöyle geldim arkadaşlar. Demek ki on daha gitmişim. Şöyle eksi yüz derece gitmişim şuraya. Şurası on derece. Tamam mı? Ha, demek ki buradan ben esas ölçüyü bu taraftan alacağım. Bunu bulmam lazım. Bunun esas ölçüsünü bulmak için artı üç yüz altmış ekliyorum arkadaşlar. Pozitif olması için. Yani üç yüze üç yüz altmış eklersem arkadaşlar ne yaparım buradan? iki yüz altmış. Demek ki bunun esas ölçüsü iki yüz altmış dereceymiş. Yani buradan geldiğim zaman hatta bakın doksan, doksan da burası yüz seksen. Buraya kaldı arkadaşlar şurası seksen, yüz seksen, seksen daha iki yüz altmış yapar. Bunun esas ölçüsü. Bu şekilde ifade ediyorum. Devam ediyorum. beş yüzün demişim arkadaşlar. Eksi beş yüzün esas ölçüsü nedir demiş. Ben ne yapacağım şimdi buna? Esas ölçüsü bulmak için üç yüz altmış ekleyeceğim. Şimdi ben buna bir tane üç yüz altmış eklersem pozitif yapamam. O zaman buna iki tane üç yüz altmış ekleyeceğim. Yani yedi yüz yirmi ekleyeceğim arkadaşlar. yedi yüz yirmi ekleyeceğim. Ekliyorum. Artı yani beş yüz eksi beş yüz artı yedi yüz yirmi demem lazım. Yani o zaman ne yapar buradan? iki yüz yirmi. Bunun esas ölçüsü iki yüz yirmiymiş mesela. Eksi sekiz yüzün esas ölçüsü nedir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi eksi sekiz yüze bir tane üç yüz altmış eklesen olmaz. Bir tane daha eklesen olmaz. E, şimdi hala negatif. O zaman üç tane eklemen lazım. Ya da eksi sekiz yüzü bölebiliyorsunuz. üç yüz altmışa bölmeniz lazım arkadaşlar. Bölüm. Öyle de yapabilirsiniz ama ben genellikle tavsiyem şu eksi sekiz yüzü demek ki üç tane üç yüz altmış yani bin seksen eklemeniz lazım. O da ne yapar arkadaşlar? Hani bin seksenden sekiz yüzü düşersen iki yüz seksen yapar. Esas ölçüsü iki yüz seksenmiş mesela. Bunu göstermek istersen mesela atıyorum şöyle temizleyelim şurayı. Şöyle bir temizleyelim.
iki yüz seksen derecenin esas ölçüsünü göstermek istersem bazen hani sorularda sorarlar iki yüz sekseni gösterin der, hani yeri neredir diye. Şimdi buradan çıktık doksan, şu doksan, bir doksan daha geldim buraya. Bir doksan daha geldim arkadaşlar. Şöyle iki yüz yetmiş tam burası. E, on de buradan gittim iki yüz seksen. iki yüz seksen esas ölçüsü buraymış. Eksi sekiz yüzün gösterim yeri buraymış arkadaşlar. Şimdi radyan türündeki ifadelerin esas ölçüsünü bulalım. on üç pi bölü ikinin esas ölçüsü nedir demiş. Şimdi bunu muhakkak yazıda soracaktır hocanız. Yani ya da bir sorunun birinde kullandıracaktır. O zaman on üçü paydanın iki katına bölüyoruz arkadaşlar. on üç bölü dört diyoruz. üç defa üç kere dört on iki çıkardım bir. O zaman bunu yazarken şu kalan bir pi, yani bir yazmama göre bir pi paydayı da buraya yazıyorum. Pi bölü iki. Bakın ne yaptım? Paydanın iki katına böldüm. iki çarpı iki yaptım burayı. Esas ölçüsü pi bölü ikiymiş. Mesela kırk üç pi bölü beşin esas ölçüsü nedir demiş. O zaman kırk üçü paydanın iki katına böleceğim. Yani ona böleceğim. dört kere dört keresi kırk, kalan üç. O zaman bu üç, bakın kalanı aldım. üç pi bölü beş. En çok yapılan hata pi bölü on yazıyor bazen arkadaşlar. Bunu yapmayın. üç pi bölü beş. Yani paydayı tekrar yazıyoruz. Eksili verirse arkadaşlar ne yapıyoruz? Eksi de aynı bunun gibi yapıyoruz yine. Hiçbir şey yokmuş gibi. Yani yediyi paydanın iki katına bölüyorum arkadaşlar. Paydanın iki katına bölüyorum. Ee, ne oldu? dörde böldüm. Paydanın iki katı dört arkadaşlar. dörde böldüm. Bir kere, bir keresi dört çıkardım. üç kaldı arkadaşlar. Bu eksi üç pi. Bakın şunu aldım. Eksi üç pi bölü ikiymiş. Payda yine aynı şekilde yazdım. Bakın normal bölüyorum. Normal bölüyorum arkadaşlar. Ama sonra eksili olarak yazıyorum yazarken. Ama hala esas ölçüsünü bulamadım. En son buna iki pi ekliyorum arkadaşlar. Pozitif. Yani burada biz biraz önce üç yüz altmış ekledik ya. Burada iki pi ekliyorum. Şimdi paydayı eşitlediğimi düşünürseniz yani eksi üç pi bölü iki artı payda eşitlersem dört pi bölü iki yapar. E, toplarsam buradan pi bölü iki. Yani esas ölçüsü pi bölü ikiymiş arkadaşlar bunun. Bu şekilde yapıyorum. Aldım bakın yine eksili kırk üçü aldım ona böldüm. dört keresi kırk çıkarttım. Eksi şey normal üç kaldı. Yazarken de eksi üç pi bölü iki yazdım. iki pi'mizi ekledim. Ne oldu? Yine işte payda eşitledim. dört şunun gibi aynısı geldi. Pi bölü iki yaptı. En son normal bölüyorsunuz. Bunu ekliyorsunuz. Tekrar söylüyorum. Bunu yazıda hocanız sorabilir. Burada bu muhakkak A B şıkkı olarak da soracaktır diye düşünüyorum. İndirgemelerde sorar, hiçbir şey sormasa orada kullanırsınız. Bir de şu var mesela arkadaşlar. üç pi'nin esas ölçüsü nedir diye sorabilirler. üç pi'nin. Şimdi buradan başladım. Tek tur gelirsem iki pi arkadaşlar. O zaman üç pi olmak için bir pi daha gitmem lazım. Yani buraya geldim.
Esas ölçüsü pi'dir bunun. Mesela beş pi'nin esas ölçüsü nedir desem, yani iki, yani bir tur attım iki pi yaptı. Bir tur daha attım dört pi yaptı. O zaman bir daha gittim pi. Yani o zaman tek sayılarda, teklerde arkadaşlar, şöyle teklerde tek sayısı mesela üç pi, beş pi, ne bileyim iki yüz üç pi dedim arkadaşlar. Teklerde pi'ymiş. Çiftler olsa ne olur? Yani ben şöyle başladım, tur attım iki pi. İşte tur attım dört pi, hep aynı yere geliyorum. O zaman çiftlerde mesela atıyorum altı pi, sekiz pi, ne bileyim işte bin dokuz yüz pi. Bunlar da çiftlerde arkadaşlar direkt iki pi'dir bunun esas ölçüsü. Çünkü aynı yere geliyorum. Esas ölçü, açı ölçü birimleri, dönüşümleri bu şekilde arkadaşlar. Yazılıda bunlardan bir iki tane soru gelebilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunlarla ilgili mümkün olduğu kadar soru yazmaya devam edeceğim arkadaşlar.